Allah razı olsun hocam. Ee, Kur'an'dan bahsettik, girerken bir kıssa anlattık. Kur'an'ın mucizesini biliyoruz ama şunu soracağım hocam. Kur'an hangi yönleriyle mucizedir?
Şimdi birçok yönü var bunun tabii, fakat benim en çok dikkatimi çeken, bir Müslüman olduğum için en çok dikkatimi çeken ezber mucizesi. Allah Teala Hazretleri Muhammed Aleyhisselam'ı Kur'an'a ezberletti fakat Allah'ın peygamberi okuma yazma bilmeyen bir peygamber.
Tabii.
Ümmi bir peygamber. Nasıl ezberletti? Sadece bir dinlemeyle ezberletti. Bana göre Kur'an'ın en büyük mucize oluşunun en büyük sebebi sadece dinlemeyle ezberlenebilen bir kitap olmasıdır.
Evet.
Muhammed Aleyhisselam'a Cebrail Aleyhisselam geliyor. Herhangi bir ayet ya da peş peşe farklı ayetleri söylüyor. Efendimiz Aleyhisselam bunu sadece bir kere dinliyor. Ve kalan yirmi üç yılı içinde istediği anda o konuda bir mesele ortaya çıktığında istediği anda yirmi sene önce sadece tek duymayla dinlediği Kur'an ayetini okuyabiliyor. Bu çok büyük bir mucize.
Hı hı.
Sadece Muhammed Aleyhisselam için değil, hafızlar için, biz Müslümanlar için ezberleme noktasında kesinlikle Allah Teala Hazretleri'nin Kur'an'a verdiği bir mucizelik payı var.
Kesinlikle hocam.
Ezberlemek istediğin zaman herhangi bir sureyi ya da ayeti birkaç defa okuyorsun, birkaç defa dinliyorsun ve çok kolay bir şekilde ezberleyebiliyorsun. Bakın dünyada hiçbir kitabın hafızı yoktur. İnsan yapımı hiçbir kitabın dünyada hafızı yoktur. Kaldı ki Allah yapımı fakat insanların bozduğu Tevrat ve İncil'in bile hafızı yoktur. Ama dünyada Kur'an'ın milyonlarca hafızı vardır.
Ve hocam şöyle bir şey var yani beş yaşındaki çocuk hafız ol- olduğu gibi yetmiş yaşındaki insan da hafız olabiliyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani, evet.
Yani e, baktığın zaman psikolojik olarak, e, ilmi olarak yetmiş yaşındaki bir insanın hafızasının kuvveti ile otuz yaşındaki, yirmi yaşındaki bir gencin hafızasının alma kuvveti bir değil. Çok daha zayıf bir hafızaya sahip fakat kitap mucize kitap olduğu için Allahü Teala Hazretleri kolayını, yardımını veriyor ve altmış yaşında, yetmiş yaşında ihtiyar amcalarımız hafız oluyor.
Evet. Ya. Ya ben anlam veremiyorum hocam. Hatta bazıları şey diyor ya bir tane adam işte altmış yaşında İngilizce öğrenmiş. Ya o ne, ne ki diyorum adam hafız oluyor diyorum güncel hayatında değil mi?
Tabii, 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 tabii.
Çok daha değerli oluyor.
Mucizeyi sormuştun. Mesela insan yapımı olmadığının delillerinden aklıma hemen bir iki tanesi geldi. Neden Kur'an bir mucizedir? Ezber mucizesi. Benim en çok dikkatimi çeken bu. Ama bir de bilimsel mucizeler var bu kitapta. Mesela Allah Teala Hazretleri biz demiri gökten indirdik diyor.
Evet.
Bakın son yüz yıla kadar demirin topraktan, yeryüzünden üretildiği zannediliyordu bilim insanları tarafından. Ama son yüz yıl içinde uzaydaki süpernova patlamalarından sonra daha yeryüzünde, yeryüzünde hayvanlar bile yokken Allahü Teala meteorları yeryüzüne indiriyor ve demirler zeminin altına, toprağın altına giriyor.
Meteorlarla değil mi? Yani.
Bunu on dört asır önce Allah Teala Hazretleri bir kitapta okuma yazma bilmeyen Arap toplumuna gönderilmiş bir Arap insana indirdi.
Bu kitabın insan yapımı olmadığının en büyük delillerinden bir tanesi bilimsel tespitlerdir.
Evet.
İçindeki bilimsel tespitler. Bunların da bir tanesi demir meselesidir.
Ya çok var hocam dediğiniz meselelerden. Hocam bilmiyorum bana katılır mısınız ama biz de Müslümanlar olarak Kur'an-ı Kerim'i anlayarak okusak, yani anlamaya çalışarak okusak gerçekten bu keşifleri bence önce biz yapardık değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ya bizim kendi eleştirim, bu kendime yaptığım bir eleştiri. Bence ben Kur'an'ı anlayarak okumuyorum. Çünkü onun içinde çok fazla mucize var. Onun içinde çok fazla anlatılmak istenen şeyler var, şeyler var. Yeni ortaya çıkan şeyler var. Ben inanıyorum ki yüzyıllar sonra belki daha farklı şeyler ortaya çıkacak.
Tabii ki çıkacak.
Onun için e, yani benim naçizane tavsiyem, haddime mi bilmem ama e, anlayarak okumaya çalışalım ya. Bize indirilmiş bir kitap, muhatabı biziz, insan.
Tabii, tabii, tabii.
Onun için anlayarak okumak gerekiyor.